Selamlar dostlar. Bugün sadece yine Outlaw oynayarak Gold Elo'dan bir çıkmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Hop, ne oluyor lan? Eyvah eyvah.
Amına koyayım.
Şok, şok oklarım var.
Aynen.
Şoka sokar adamı.
Ha.
Tabi. Oynuyor muyuz hızlı? Şöyle bir attım kanka görüş hilesi.
Bloklama. Amına koyayım ama.
Ah be.
Aldım metreyi.
Ona bir şok oku.
<laughs>
Cam var.
İki arka.
Oğlum neler yapıyorum ben?
Döndüm A'ya.
Farkında. Aha geliyor.
Oo, vandalı var lan.
Bekle bekle Şekil bekle.
Belki atmış olabilir.
Bir saniye kanka, ben de fake attım.
Sanmıyorum sanmıyorum sanmıyorum. Oğlum niye ses veriyor?
Oka bak.
Bir anda A'ya mı City'den?
Neler oluyor ya? Küt küt.
Birine hayranım amına koyayım.
Bir saniye. Oğlum var ya. Büyük oyun dönüyor. Büyük oyun dönüyor. Elim ayağım titriyor ha. <laughs>
Bir anda bıçak yesene çok komik olur. <laughs>
Şşş.
yirmi saniye kaldı.
Kanka zaman çok çok. dört saniye kuruyor zaten. Tetikteyiz baba. Sakin. Dan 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 dan. Arkadan konumuzu.
Son on saniye.
dört saniye var. Dur artık.
Dur artık.
Sakin.
Kapı geldi, duydum.
Bir saniye.
Erken ol.
Ha.
Yoksa bir anda ipe çıkıp kılıçlarını dolanacaksın.
Bir saniye. Ay!
Uy, Kılıca bak.
Aga var ya, neler yaptım bilmiyorum ha. Neler yaptım ben de bilmiyorum. Çok anlık oldu.
Geldi, sağ ol.
Bu vandalı bir arkadaşımıza hediye ediyorum.
Bana bana. <laughs>
Teşekkürler, teşekkürler. Oğlum hepsine de bir tane atmışım biliyor musun? Bir, biraz Chamber'a burst attım, o ayrı da. Oğlum bak, nickimin hakkını veriyorum. Ben sadece bunu oynayabiliyorum bu arada. Bir şerif bir bu.
Sova beni dinle Sova.
Vandallı iş falan yok yani bende.
Dolduruyorum. Tamam, bu onlara yeter.
Efendim kanka buyur söyle. Evet evet evet.
Bence buraya oynamayalım ya. Biraz yavaş oynayalım ya.
Sen flash'tayken arkadan bir şap şap ses geldi.
He? No, bir dakika.
Bir daha söyler misin kanka?
Kanka arkadan bir ses geldi şap şap diye böyle.
Yok bu oğlum ya. Oğlum.
Girme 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 girme.
Abi smoke tarıyor, ölüyorum ya.
Girme oraya.
Sakin sakin.
Chamber C'dedir bu arada.
Ya bak kör kuruyor al.
Can lazım ya. Var mı kral? Bir dakika. Bu ne oğlum?
Spike C'de düştü.
Arkam vardır. elli beş sekiz.
Zor dedi lan, duydun mu?
Yoksa line-up lock mu?
Ananı. Ben bile düşünmedim buraya geleceğini.
Chamber C'de.
Ah be aga. Çaktım çaktım. Aldık aldık. Oy!
Oyna oyna C'ye oyna. Dönme oyna dönme oyna.
İlla Spike orada.
A'da düştü.
Kanka oraya.
Omun
Omun da burada.
Ben de geliyorum. Oğlum çok güzel silah bu ya. Bayılıyorum buna ya. Gördüğü zaman var ya affetmiyor.
Bir düşman kaldı.
Oğlum düz de gidiyor ha. Yamuk ya. Mermi nereye gitti? Yok oldu amına koyayım. Mermi izi yok. Çekil. Bak.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bence ultiyi A'ya açtı bu.
Pushladı.
Nereden tutuyor lan?
Oğlum oraya ne oldu lan? Smoke mu attı? Gibi geliyor. Bakalım deneyeceğiz. Hadi oğlum atla lan.
Bomba.
Yok mu? Yakına bir ok. Yakına salladım. Yok mu pik bir atan ya?
Bekle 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 oyna.
Orası boş kanka. City var galiba yanlış duymadıysam.
Önüme geçme reis amına. İki iki double kill alacak adam.
Ne oluyor oğlum, adamdan o kadar ses geliyor ki.
B var.
Kapıda oynayacağım ben.
Skandal.
Ne görecekler ki?
kırk seç B site.
Gözlerini kapatalım.
Geliyor, tut.
Ne bunu öldü?
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor lan?
B B. Chamber revive diyebilir.
Oka bak lan. Şiir gibi atıyorum ha.
Harbiden iyi yok lan.
Vallahi şiir gibi. Bu ne kanka?
Oy duvar. Duvarın klaslığı gördün mü peki?
İzle izle.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ezber attık ama neredeydi ki?
Ee, tam kapıda yine.
O zaman bu sana gelsin.
Gösterme şimdi gösterme alacağım ben.
Oğlum o ses nasıl sekiyor kanka ya?
Harbiden kimden geliyor lan o?
Claw'dan.
Gösterme diyorum, gösterme.
Bir düşman kaldı.
Oğlum yine ölüyorduk ha.
Timing yedim ama tam çıkarken.
Claw'un sesini biraz azaltalım. Law'un sesi çok şey yapıyor.
Yoksa bir anda C'ye koştuk mu ya?
Tamam. Yükler. Tamam. Fren. Olmaz, yerimde duramam.
Şunun var ya tık tık yani ha.
Dolduruyor.
Ayıkabiliyor musun?
Bak sana bir info vereyim mi bak? Bir info vereyim mi?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Bak bak. Şimdi ben bu kapıya nade atacağım, tamam mı, gözükmeden.
Evet.
Chamber'da bu tarafa doğru kayacak. Sen eğimini buraya değil buraya koyacaksın.
Peki benim şuraya be, benim şuraya ok atıp ifşa etmem yok mu?
Hayır kanka bak nade attığım gibi o kumun arkasına geçecek. Sana garanti info veriyorum.
Olmazsa bozuşuruz ama söyleyeyim ben sana.
Tamam kabul.
Tamam. Ben nereye bakacaktım?
Kuma.
Evet. Yok kanka.
Dolduruyorum.
Ya adam yok kanka, ne yapayım?
Nerede oğlum bunlar?
Sage site Vandal aldı.
Aga push yok ha.
İki kişi var burada. Sage de burada.
Bu Chamber nerede ya? Chamber gelse bari. Şimdi tam geldim. İkisi de mi orada?
Anan amı sürekli ya.
Çok oku. Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Sage'in baktı ya. Baksana Sage. Sage niye hiç vurmuyor ama?
C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Risk alma. Oğlum nereye bakıyorsun Reyna?
Oğlum ses çekiyor.
Bir saniye.
Amına koyayım, kapatsana mikrofonu ya.
Kanka bir saniye bak oyun oynuyorum güzel kardeşlerim benim ya. Ne yapayım, kulaklığın içinde mikrofon var, çözemedim ben. Şuraya bir kan görüş hilesi yaptım size.
Ben pardon pardon pardon.
O ne oğlum?
Saatike bastım yanlışlıkla.
Ay görüş oku bir şey oldu görüş okuna beyler.
Bomba dostum yolda.
Ben arkaya bakıyorum ya. Sentinel gibi oynayacağım abi bu oyunu.
Allah'ım havada S yiyorum.
Kanka. Arka gelmiyor ya.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl ya?
Yoksa bir, bir clutch daha mı geldi ya?
Alacağım buna.
Gelsenize.
B'ye mi? B ortadan bir ok geliyor mu acaba ya? Şuradan giriyor muydu? Bakayım girecek mi oraya? Girmez herhalde içeri. Çok eks kötü attım.
Yani hiç üstte durmayın ki adam karabola atmasın.
Dolduruyorum.
Abi tetikteyim ben her dakika ya. Her dakika.
Arka gelmiş. Allah Allah.
B'de
Kaç?
Kaçtım zaten.
Söndü.
Söndürün ateşimi.
Ne diyorsun, ne yapalım?
Bakacağız. Bakacağız, bekle.
E'ye yürüyelim ya. Gel. Ses ver. Ses ver ya.
Dur oğlum. Hop onu C'ye yolladım.
E, C şelaleye döndü.
Bekle şuradan bir pik alacağım. Sakin sakin. O buraya bak gelecek ya. Sen oraya oynasana kanka. Oraya bir oyna bak.
Dur bakayım biraz kalalım böyle ya.
Son otuz saniye.
Main gelmesi iyidir ya.
İyisin.
I don't know.
City.
Girişte.
Bir düşman kaldı.
Körüm ha. Görüş hilesi.
Ben de körüm. Nerede?
Abi harbi outlaw ya.
Ee,
<laughs> Dur kanka ya. Yoksa yüzüme düşerse anlamı kalmaz. Sağ bir görüş hilesi. Sola.
Gizlice bakmak yok.
Kanka ben de oynayacağım size. Şuraya bir şok dart. Bura gelmiyor aga ya.
abi smoke'tan çok fazla hasar.
Görüş okumun süresine bayağı var daha ya.
Bekle ya.
Arka puşaması.
Spike A'da düştü.
Var mı info?
Arka var galiba.
Bir düşman kaldı.
Yanlış duymadıysam.
Ben Heaven'a... Heaven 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 yanlış duymuşsun.
My bad, my bad o zaman.
Gittim mi sandınız?
Aa nereye?
Ondan sonra sayıda bir tane görüş hilesi geliyor.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bak izle.
Evet yok.
Şelaleye git.
Kanka içeri bir baykuş atabilirim. Post yaplar.
Allah'ım.
Abi.
Sage de burada.
Spike C'de düştü.
Bir kişi düşür. Öyle plan.
Canım yok canım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canım yok ki kanka, yapacak bir şey yok.
Ama biz biraz yavaş oynayalım.
Aynen bir yavaş oyna. Bir deneyeyim oradan ben. Alacağım garanti ver.
Vandal niye çaldım? Yere fazla attı kanka.
Pikler mi acaba orada? Onun şeyde ha bu arada.
Görüş sağlıyorum.
Görüş hilesini attım yine.
Çok oku.
Lost Smoke var mı şuraya?
Lan oğlum ben ölüyordum lan.
Dikkat dikkat.
Öldü galiba birileri.
Dostlarımı yok edemezsin.
Arkaya ışınlandı ha, haberiniz olsun.
Öl. Bozdu.
Yakın var. Smoke içi.
Sakin, sakin ol.
Ya of. Şok oku. Şok oku.
Delik bırakmayın.
Şok oku.
Aynen sen de E'ni at reis.
Geliyor tut. Gizlice bak.
Görüş sağlıyorum.
Güzel.
Bak wallbang attım.
B'ye girip öldürecek.
Giriyor giriyor.
Reis B'ye girdi.
B mi oynuyor?
Nereye oynuyoruz? C mi?
Gece.
Burası.
Reyna sana mı geliyor?
Evet evet oynadı ya.
Ya bu Ghost'u da hiç sevmiyorum ya.
Geldim o zaman bekle.
Ben de.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Şerifimi ver ya.
Duvarı kırsana.
Ona bir tane vurayım mı? Vuramadım çünkü aim punch yedim. elli beş vurdum ona. Şok oku alıyorum yine. Atacağım.
Ulan bir saniye beklesene.
Tut. Bomba.
B mi?
B, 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 B.
Kırsan orayı. Kır kır kır. Ne oluyor? Ne oluyor?
Nice oğlum.
Spike B.
Hemen bir görüş hilesi.
Bir düşman kaldı.
Oğlum oka, oku gören var mı?
C, C noktaydı sanki o.
Yok mu şey ya? Şerif.
Ben çok iyiyim ya.
O bana gelir ya buradan. Ne diyorsunuz? Kanka doksan yedi yedi ya. Lanet olsun, duvar attım ya.
Çok oku. İleriyi tarıyorum.
Allah'ım çıkış. Tiplere bak ya.
Koşar ha bunlar.
Koşar. Döndürebilir.
O da orada, sıkıştım ben.
Ya.
Bir tane daha.
Ah be.
O nereden attı la o?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan Spike A'da
yüz kırk dokuz mu? Allah çarpsın bir can. yüz kırk dokuz. Uzaktan at.
Bana geliyor. Bak
yüz kırk dokuz, yüz kırk dokuz. Koş vur lan bir tane.
A F K oğlum, A F K.
Şaka yapıyorsun ya. Olacak var ya. Şu an. Bu arada arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz ha kanala. Bir abone olalım lütfen.
Görüş sağlıyorum.
B var.
Bir abone olalım ya kanala.
Spike B'de düştü.
Sağ sol.
Bir düşman kaldı.
Nerede o? Nice. Kim öldü kanka? Biriniz öldü değil mi?
Geliriz.
Ee, Reis şey. Re Clove atsana.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Reyna da eski.
Çok oku. Görüş sağlıyorum.
Atamadım oku. Dön lan bana Chamber.
yüz yirmi beş Chamber, elli bir.
Geldim geldim geldim. Vallahi geldim. Billahi geldim.
elli bir vurdum ona da.
Silah var.
Nerede o? Burada mı?
Şurası.
Sayda gitti ya.
Yok mu arkadan dolanması?
Dolansan artık ya. elli bir vurdum zaten, halledersiniz.
Kamera gibi gezeceğim ya oyunda. Bak bak oka bak oka bak.
İleriyi tarıyorum.
İyi izle nereye gidiyor. Ne yapıyorsun lan buradan deli?
Dikkat.
Bamam. Attım kanka. Köpek Chamber.
Gittim mi sandınız?
Aha orada iki kişi var lan.
İşi bitti.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka Sage, Reis, Teo, Bican.
Bir dakika.
Haberiniz olsun.
Reis de bir can.
Bican, Bican, ikisi de Bican.
Sakin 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 sakin.
Oğlum bir mermi değdirim, ikisi de Bican lan.
B oynuyor. B oynuyor.
Görüş sağlıyorum.
Oy, şu Dolphin Cluster.
Spike yerleştirildi.
Oka bak. Ah be.
Evet.
Bir düşman kaldı.
O da bir can, o da bir can.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay.
Kanka bir can değil, bir can değil. elli vurdum.
Bir can, bir can, bir can, bir can.
Bir can değil değil.
Dın dın.
Yalan söyle. Ben yüz on vurdum. Şey, kaç oldu?
Sakin.
doksan vurdum kanka.
Sakin olur musun?
<laughs> Drone'um var.
Bir can değil kanka, elli beş. Yani ben oyunu satarım bu saatten sonra.
Lan bir
Ya ben de eğlenmek için yaptım zaten.
İşte o yüzden var ya, bunu var ya nasıl sinirlendim belli değil ya.
Kanka dört kişi varken hepsine bir can dedim.
Köpek ya. <clears throat>
Heal, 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 heal me, heal me.
Ha yine eşeği vurdum.
Kanka sen mikrofon basma Allah için.
Bir de ben şok oku. Sinirden oynayamadım ya. Vallahi sinirden oynayamadım.
yüz yirmi Teo. Öldüm. Tek.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Teo bir can.
Oğlum tepe at.
Gözlerini
Yalan yalan yalan. Vallahi yalan.
Deli bir can. yüz yirmi vurdum.
Lan yok, yalan yalan.
Vallahi yüz yirmi vurdum.
Yalan. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Evet, yine M V P olarak bitirdik. Videonun devamı olarak gelecek. Bu çarda sadece Outlaw oynayacağım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.